Yok yok, sakin olun. Bütün hanımlar ve yardımcıları ellerini yukarıya kaldırıyorlar efendim. Şöyle duruyorlar. Tabii. Çünkü bazı hanımlar uyanıklık yapıp önceden alttan alta başlamaya çalışıyor böyle. Erken bitireyim diye. Tabii. He? Öbür elde kalktı mı efendim? Ha, tamam. Çok güzel. Şimdi efendim o halde haydi hep beraber sayıyoruz 5'ten geriye doğru. Tamam mı? Haydi buyurun bakalım. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi efendim başlayabilirsiniz. Buyurun. Şu anda düğmeye bastım. Şimdi ilk olarak Hatice ablamızın yanına bir gelelim. Hatice ablacığım nasılsın?
Sağ olasın, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ne yapıyorsun sen yemek bugün?
Trakya mantısı.
Peki. Şimdi bir kere malzemeleri neler bu yemeğin?
Malzemesi ilk önce bir köy horozu.
Horoz mu?
Evet, veya tavuk, köy tavuğu veya köy horozu. Yani, Evet.
Mantıda.
Güzelcecik bir horozu kestik, güzel pişirdik. Pişiriyorsun yani. Ondan sonra onun etlerini didip bir kenara bırakıyorsun.
Etleri ne yapıyoruz efendim?
Didiyorsun.
Didiyorum.
Yani kemiklerinden etini ayırıyorsun.
Ha, etleri böyle didik didik ederim dedikleri.
Yani, he. Sonra içliği için 4-5 baş soğan kavurup güzel kavuruyorsun. Kırmızı pembeleşinceye kadar.
Ha.
Salçasını, ondan sonra işte içliğini, bulgurunu, pirincini, bir miktar su da.
Benim şu anda tamamen kafam karıştı. Yani bunda kullandığımız et tavuk eti mi?
Tavuk evet.
Yani normal kıyma, normal kırmızı et kullanmıyoruz, tavuk eti mi?
Evet.
Trakya mantısında tavuk eti mi?
Özelliği bu.
Hindi eti, tavuk eti.
Çünkü donar. Kara etli donar.
Öyle mi?
Evet, güzel olmaz.
Ben şu anda şaşırdım kaldım. Bir bakayım hemen. Bir başlarsanız ya, yaptığınızda ben görünce daha net anlayacağım bunu.
Hadi bakalım.
Hadi buyurun bakalım o zaman. Ben de diğer yemeklere bakayım ama sonra sizin yanınıza geleceğim ben.
Tamam, hadi görüşürüz.
Çok merak ettim. Nasıl olacak?
Hatice abla ve arkadaşları meşhur Trakya mantısını yapmak için iş başındalar. Trakya mantısının içine kıyma yerine haşlanmış köy horozu katılıyormuş. Horozlu mantıyı da ilk defa görüyorum. Soğan, pirinç ve bulgur.